Her geçen gün akaryakıt zamları Türkiye'de lojistik ve nakliye sektörünü olumsuz şekilde etkiliyor. Sadece bu nakliye ve lojistik sektörünü durdurma noktasına gelmediği gibi tüm vatandaşlarımızın gıda, sebze, yiyecek, içecek, meyve her türlü ihtiyacı lojistik ve nakliyeden geçer. Nakliye ve lojistik sebepler durmasının tek gerekçesi her geçen gün akaryakıt zammına gelen ve fiyatların artış sebebiyle bizlerin kontak kapatmasına geldi. İngiltere'de bu bir örneği yaşandı ve şoför ve nakliye sorunu yaşandığı gibi Türkiye'mizde de yaşanıyor. Bugün tarlaya çiftçi traktörüyle giremiyor. Bugün nakliyeci durdu. Bugün servis personel otobüsleri durdu. Yolcu ve yük taşımacılığı yapan sektörün hepsi durduğu gibi bizim akaryakıt zamları bugün İzmir'den Malatya'ya gitmek 3 günümü alıyor. 3 günde her akşam zam geliyor. Misal ben 15.000 TL artı KDV'ye gidiyorsam Malatya'ya gittiğimde 20.000 TL almam gerekirken 15.000 liradan aldığım için zarar ediyorum. Bir an önce iktidarı, AKP'nin genel başkanlığı bu yakıt zamlarından çekmesini istiyoruz. Özel tüketim vergisi bu araçta özelliği nedir de özel tüketim vergisi akaryakıttan alınıyor? Bu araç bir ticari araçtır. Toplumun her kesimini etkiliyor. Yarın bir gün Çukurova'da, Adana'da patates, soğan, kavun, karpuz çıktığında insanlar evine kavun, karpuz, patates, soğan alamayacak duruma geldi. Kilosu 15-20 TL'leri geçecek. Lütfen bu yakıt zamlarını durdurun. Ülke her geçen gün fakirleşiyor. Zor durum yaşıyoruz. Akaryakıt zamlarından dolayı bittik, bitiyoruz ve bu tamamen bizleri değil, tüm Türkiye'yi bitirecek. Türkiye bittiği zaman AKP'nin yöneticileri, AKP'yi devleti yönetenler o koltukta zaten oturamayacaksınız. Bir an önce çekilmesi istiyorum. Muhalefetine bu işe el atmasını, durdurmasını talep ediyoruz. Kamyoncu esnafı olarak biz bu gidişattan memnun değiliz. Müşterilerimize fiyat veremiyoruz. Her geçen gün zamlar arttığı için korkuyoruz. Depomuza yakıt alamıyoruz. Cebimizdeki paralar yetmiyor. Bir depomuz şu an 15 bin liraya doluyor. 556 litrelik depolarımız 15 bin TL'ye doluyor. Bunu alacak gücümüz, imkanımız kalmadı. Yeter, durdurun diyoruz bu yakıt zamlarını.